Hani şöyle zamanlar vardır. Hem saç bakım ürünleriniz hem cilt bakım ürünleriniz aynı günde biter. Aynı zamanda hepsi o ay her şey yok olur. İşte benim için o ay bu aydı. Kredi kartım mutsuz. Ürünleri başka şeylerle değiştirmeye çalıştım almadan önce. Ama olmadı. Cildim sapıtmaya başladı, sivilceler falan çıktı. Saçlarım dökülmeye başladı. Dedim ki yapma Ayşe'cim. Sen bildiğin yoldan devam et canım. O nedenle bugün cilt bakımı kısmıyla başlıyoruz. Saç bakımını da görmek isteyenleri yorumlarda beklerim. İlk olarak makyaj temizleme yağlarımla başlayalım. Bunlar benim en sevdiğim iki makyaj temizleme yağı. İkisi de Round Lab markasından. Bu birisi Dokdo serisindeki temizleme yağı. Round Lab'ın Soya serisindeki makyaj temizleme yağı. Bunun içerisinde aynı zamanda P H A de var. Günlük eksfolyasyon işlemi de yapıyor. Artık kaçıncı şişeleri satın alıyorum ben de unuttum. En sevdiğim temizleme jeli de benim Round Lab'dan. Bu Dokdo serisindeki e, temizleme jeli cilt tipiniz ne olursa olsun çok severek kullanacağınızı düşündüğüm temizleyicilerden bir tanesi. Benim cildimde nasıl bir problem olursa olsun cildimi yormadan temizlediği için çok severek kullanıyorum. En sevdiğim B B krem Purita markasının B B kremi. Şimdi bunun Wonder Relief Centella B B'si çıkmış. Bu tamamen fiziksel filtrelere sahip olan bir B B. Bunu da denemek için. Özellikle yüzünüzde terleme problemi yaşıyorsanız bu tarz e, fiziksel filtreli ürünler sizin için bir tık daha rahat oluyor yaz aylarında. Umarım beğenirim formülasyonu, sizlere söyleyeceğim. Daha sonra Anua markasının bazı yeni ürünleri geldi. Onlardan almak istedim. Anua'nın bu yeni çıkan incecik olan e, seramikler, kika ve aloe vera içeren sivilce bantlarından aldım. Bu arkadaşların üstüne yapıştıracağız. Anua'nın P D R N serumu geldi. P D R N benim son dönemde ciddi şekilde takık olduğum içeriklerden bir tanesi. Yüz terlemesi dedik. Ben başladım yine bıyık üstü terlemesine. Rabbim bunun çözümü yok mu ya? Of! Sonra ben bu jel maskeleri çok seviyorum. Kağıt maskelerdense jelleri daha çok seviyorum. Bu Anua'nın Rice serisine benim çok severek kullandığım serilerden bir tanesi. Onun jel maskesiyle bu yüzde eriyenlerden Peach Niacin aydınlatma özelliği olandan satın aldım. Bu yine Peach Niacin de benim birazdan göreceksiniz sevdiğim serilerden bir tanesi. Bu alışverişimden bana üç tane tester geldi. Bu sıra geldi buna. Of. Battık bu ay, battık. Bu ay battık. Burada çok var. Burada çok ürün var ve daha yolda bir Korendy kutum daha var. Çok hoş. Benim en beğendiğim antioksidan ve leke serumlarından bir tanesi olan Numbuzin'in No beş Plus Vitamin Concentrate ürününü aldım. Hem traneksamik asit içeriği olması, glutatyon içeriği olması, çok doğru ayarda niasinamid içeriği olmasını çok seviyorum. Diğer bir beğenerek kullandığım leke ürünü Anua'nın leke serumunu aldım. Bu kırmızı olan hem içerisinde niasinamid, traneksamik asit Ve alfa arbutin olan bir ürün. <laughs> Anua'nın Niacin serisindeki e, bu toniğini, bu benim en sevdiğim üç tonikten bir tanesi. Bitmişti, yedekledim. Bir de bu Conditioning Milk diye bir ürünü var. İncecik sütle losyon arasında bir ürün. Özellikle bunu yaz aylarında nemlendiricim olarak kullanmayı ya da makyajımın altına ne, cildimi nemlendirmek için kullanmayı çok seviyorum. Hem hızlı şekilde emiliyor hem de cildimi yormadan böyle nemlendirmesi de incecik yapısına göre çok başarılı bulduğum bir ürün. Yağlı bir cildiniz varsa da bence seveceğiniz ürünlerden bir tanesi. Artık yılların vazgeçilmezi olan By Wishtrend'in mandelik asit ürünü. Özellikle A H A ailesinden bir ürün kullanmak istiyorsanız ama birazcık da nazik olsun, glikolik asit beni yoruyor diyorsanız mandelik asite bir şans verin. Bence seveceksiniz. Daha sonra cildimin sivilceye meyilli olduğunu söylemiştim ama ben sivilce dönemlerinde e, benim bariyerimin de hassas olduğu dönemlere denk geldiği için daha hassas şekilde sivilcelerimle baş etmeyi seviyorum. Onları saldırmaktansa nazik nazik halletmeyi seviyorum. O nedenle Round Lab'ın bu Pine serisindeki e, serumu aldım. Sivilceler üzerindeki etkisini beğeniyorum. Medicube cihazımda kullanmak için yeni bir e, kremini aldım. Bu Deep Vita C kapsül kremi. Ben bu Deep Vita serisinin ciltte verdiği aydınlatma etkisini seviyorum. Bir de bunun içinde böyle topçuk topçuk şeyler var. O yüzden e, merak ediyorum nasıl olacak. Bu alışverişimin içerisinden iki sayfa sticker, iki tane de tester geldi. Şöyle Sofly'dan dört tane benim en sevdiğim bariyer serumlarından bir tanesi olan B on iki Bariyer Shield e, ürünlerinden satın aldım. Seyahatlerimde yanımda götürebilmek için aslında bu benim yine sevdiğim, beğendiğim leke serumlarından bir tanesi. Skin bin dördün Light On, hem cilt bariyerinize destek olan hem de lekelerinize destek olan serumundan satın aldım. Sonra bu Kland siparişim var. Volifilin stick'im bitmişti. Volifilin stick aldım. Özellikle göz çevrenizde çukurluklar varsa, cildinizde volüm kaybı varsa benim çok başarılı bulduğum içeriklerden bir tanesi. Ve tabii ki de yüzde altılık tranexamik asit kremimi yedekledim. Ee, ve son olarak da Carland'den aldığım kağıt maskelerim. Bu, bu kolajen olanlarından. Bu Kika'yı daha önce denemiştim ve çok beğendiğim için Kika olanından, bir de hiç daha önce denemediğim bu aydınlatıcı olanından satın aldım. İşte bu ayki bendeki masraf bu şekildeydi. Acıttı mı acıttı ama uzun bir süre rahat edeceğim bence. Yani güzel bir stok yaptığımı düşünüyorum. O yüzden siz bu aralar ne aldınız?